ODTÜ'ye mi gidecekmiş?
Evet, yatay geçiş yapıyormuş beyefendi.
Sen de bu durumu kabul mü ettin?
Hayır, kabul etmedim, olur mu Defne? Vazgeçirmeye çalıştım ama olmadı ki.
Uf, çok üzüldüm Deniz. Bir de ben mi konuşsam acaba? İşlemlerini başlattı mı?
Hayır, daha yeni karar verdi zaten.
O zaman hala ikna etme şansımız var.
Tabii ben de konuşacağım. Olmadı birlikte de konuşuruz zaten.
Gel de şu kıza kızma şimdi. Gidip bir ifadesini alayım bakalım.
Bakar mısın?
Buyurun.
İktisattan Yaşar diye bir çocuğu arıyorum.
Bakın şurada oturuyor.
Şurada gazete okuyan mı?
Evet o.
Hadi gidelim biz. Görüşürüz Yaşar.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yaşar görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yaşar?
Evet.
Ben Işık'ın dayısıyım.
Buyurun, oturmaz mısınız?
Daha evvel karşılaştık mı?
Evet, karşılaştık.
Nerede acaba? Hatırlayamadım.
Yol dergisinde.
Çok güzel olmuş değil mi? Ne diyorsun abi?
Ben beğendim ya. Şık olmuş.
Buraya yakışacak bunlar.
Eski kağıtlarımızın nesi vardı anlamadım.
Babamın zamanından kalma kağıtlardan söz ediyoruz.
Evet, paket kağıtlarımızı değiştirmememiz lazımdı bence. Hatta üstüne şu yıldan itibaren diye bir yazı ekleyebilirdik.
Hatta üstüne Hasan Aygün ve mahtumları da yazabilirdik.
Aa.
Boş ver onları Lale. Gel bir deneme paketi yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Hadi Güzide.
Necdet. Evet, lafımız yarım kalmıştı.
Ya böyle konuşamayız. Biz akşam herkes gittikten sonra devam edelim.
Tamam.
Sen bir iş uydur da şu kızlardan kurtulalım. Biz çıkana kadar kalıyorlar, sonra konuşamayız.
Tamam ortak. Sen merak etme, hallederiz.
Tamam.
Sonra Işık derginizin önünde durdu. Dayım burada çalışıyor dedi. O zamana kadar bunu bilmiyordum. Bu yüzden de karşınıza çıkamadım. Sizi hırpalayan insanlarla aynı grupta görünüyorum. Onların yaptıklarını tasvip etmemem bir şey değiştirmez. O hadiseyle ilgili çok üzüldüğümü bilmenizi isterim. Bütün çabam bizim dernekteki talebeleri fikir mücadelesine ikna edebilmek.
Kolay gelsin. Zor bir işe sıvanmışsın.
Biliyorum ama mücadele edeceğim.
Gelelim Işık mevzuna. Bizim ailede siyasi görüş farkı daha evvel yaşandı.
Işık bahsetmişti. Hatta herkesin birbirine bu mevzuda saygılı olduğunu da eklemişti.
Bunun için ne gibi bedeller de ödendiğini söyledi mi? Farklı görüşler sebebiyle iki gencin kavuşamadığını anlattı mı? Bu da bizim ailede yaşandı. Bu sebeple Işık'ın üzülmesini hiç istemiyorum. Işık bizim kıymetlimiz.
O benim de kıymetlim. Hatta başka kıymetlim yok.
Bazen bu evi çok özlüyorum anne.
Kızım burası senin evin. Ne zaman özlersen gel. Anahtarın da var. Oda sıkıntısı da yok. Sen Işık'ın odasında kalırsın eski odanda. Işık Emine'nin odasına geçer.
Benim o odada gözüm vardı zaten. Emine abla bir gitse de oraya ben yerleşsem diyordum.
Aa, kimin odasını kime veriyorsunuz canım?
Senin.
Emine dönmeye karar verdiği anda oda onundur bilesiniz.
Sağ ol ablacığım.
Dünyanın bin bir türlü hali var. Allah korusun. Kötü bir şey düşünmeyelim ama burası sizin baba eviniz. Kapı size her zaman açık. Ay aman ne diye böyle şeyler konuşuyorum canım.
Hı, Defne gelecekti.
Ben de kalkayım ablacığım. Salim gelmiştir şimdi, merak eder.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Şunları da götür, oradakilere verirsin.
Naber? İyilik senden.
Ay, sağ ol ablacığım.
Herkes buradaymış.
Hadi görüşürüz.
Aa, hoş geldin Defneciğim.
Görüşürüz canım.
Güle güle Emine, selam söyle.
Merhaba, nasılsın Nezahat teyze?
<laughs> Gel geç içeri.
Aa, gidiyor muydun?
Hadi hoşça kal.
Evet canım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Emine abla.
Özlemişim.
Ben de.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Bu çok kötü haber Mehmet.
Aha.
Demek şu üç çocuktan biriydi ha?
Ya.
Hayal meyal hatırlıyorum. Ne cesaret görüyor musun? Dergiye kadar girip bilgi ediniyorlar.
Bu çocuk diğerleri gibi değil, o belli de.
Şimdilik.
Doğru.
Bu kızı hemen o çocuktan kurtarmanın yolunu bulmak lazım.
İyi de Sevim, bu durumda ne yapılabilir? Işık da çocuk değil ki.
Çocuk çocuk. Baksana dünyanın farkında değil. Bal gibi çocuk. Annesinin babasının haberi var mı?
Tam olarak yok. Hele bu son gelinen noktadan hiç haberleri yok tabii.
Ama olmalı, bu konu çok mühim Mehmet. Hemen onlarla konuşmalısın. Al ikisini de karşına, vaziyeti anlat. Öyle boşanmakla bu mesuliyeti üzerlerinden atamazlar.
Haklısın. Hemen bu gece konuşayım onlarla.
Hı hı.
Rıza Bey, 2 dakikanız var mı?
Elbette var, buyurun.
Bu evrakın altındaki imza sizin değil mi?
Evet, ben tasdik etmiştim.
Bir dahaki sefere daha dikkatli olmanızı rica edeceğim Rıza Bey. Bu imzanın maliyeti bize büyük oldu.
Öyle mi?
Evet, zaten size bir rapor gelecek. Sebeplerini oradan görebilirsiniz. İsterseniz bu tür mühim kararları vermeden evvel bir konuşalım Rıza Bey.
Bunun için yetkim olduğunu zannediyordum.
Var tabii. Ama yetkinizi daha dikkatli kullanmanız şartıyla.
Alo. Ha Mehmet, sen misin? Birden sesini alamadım. Yok, bir işim yok. Tamam, gelirim. Neresi dedin? Tamam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.